Sen insan mısın? Değilsin. Ben aptal mıyım? Değilim. Ama sen beni aptal yerine koyuyorsun değil mi? Ben burada kabahat biraz da bizde. Onun bizi aptal yerine koymasına izin veriyoruz. Karşımıza geçiyor, anlatıyor. Diyor ki benim hayatım şöyle muhteşem, yaptıklarım, başarılarım, mutluluğum, huzurum. Bunları niye anlatıyorsun? Yani şu mesajımı vermeye çalışıyorsun. Benim hayatım senin hayatından daha iyi. Ya insan olan biri bir kere bunu yapmaz. Bir de bunu kalkıp bir derdimizi anlattıktan sonra yapıyorlar ya. O yüzden insan değilsin. Kötü insan. Ve bizim kötü insanlarla işimiz olmaz. Güveniyoruz, oturuyoruz, bir şey anlatıyoruz. O kendi hayatının mükemmelliğini koyuyor masaya. Bilerek canımızı acıtmak istiyor. Ama biz artık bu insanları tanıyoruz değil mi? Bunlara bir şey anlatılmaz. Beni aptal yerine koyamazsın. Evet, ben seni dinliyorum. Naif bakışlarımla ve nezaketimle karşında oturduğum için bu benim iyi oyuncu olduğumu gösterir. Sen beni aptal yerine koymaya devam ediyorsun. Ama artık biliyorum ki sen insan değilsin. Sen kötü birisin, kötü bir şeysin. Ben karşımdakini aptal yerine koymam. Ben karşımdakini yaralayacak sözler etmem. Ben kendi hayatımla ona nispet vermem. Ama bana yapılmasına da izin vermem. Beni aptal yerine koyamazsın. Sen böyle düşündüğün için kendin aptalsın. Daha doğrusu Can Yücel'in dediği gibi işte. Biz kimseyi aptal yerine koymadık. Herkes hak ettiği yere kendi oturdu.